Ankara'daki hain saldırıda hayatını kaybeden vatandaşlarımız Türkiye'nin dört bir yanında düzenlenen protesto gösterileriyle anıldı. Sağlık çalışanları ilk saldırının düzenlendiği saat 10.04'te İstanbul Üniversitesi Çapa Tıp Fakültesi Hastanesi önünde toplandı. Millet Caddesi'nde saygı duruşunda bulundu. Saldırı nedeniyle iş bırakma eylemi yapacaklarını belirten Türk Tabipler Birliği 2. Başkanı Profesör Doktor Raşit Tükel grup adına açıklama yaptı.
11, 12, 13 Ekim günleri hep birlikte yasımızı tutuyoruz. Bugün ve yarın bütün Türkiye'de iş bırakıyoruz.
DİSK Genel Sekreteri Arzu Çerkezoğlu da tepkiliydi.
Bu hükümet istifa edecek. Başbakan istifa edecek. İçişleri Bakanı istifa edecek. O kurumunun başında istihbarat kelimesi olan MİT Başkanı istifa edecek.
Pendik Marmara Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde anma etkinliği de saygı duruşuyla başladı. Yakalarına üzgünüz, öfkeliyiz, yastayız, isyandayız yazılı kağıtlar takan sağlıkçılar alkışlarla bombalı saldırıyı protesto etti.
Mitingimiz barışçıldı. Orada türkülerimiz, halaylarımız, simidimiz, çayımız, balonlarımız, rengarenk flamalarımız, coşkumuz, çocuklarımız, dedelerimiz vardı. Bir saniye içinde kana bulandı bu tablo.
Çağlayan'daki İstanbul Adalet Sarayı'ndan da protesto sesleri yükseldi. Avukatlar önce adliyenin katlarını sloganlar atarak dolaştı. Ardından adliye içindeki alanda toplanarak protesto gösterilerine devam etti. Türkiye Gazeteciler Sendikası üyeleri de Gazeteciler Cemiyeti binası önünde açıklama yaptı.
Kardeşlik sloganlarımız silahlarınızın ve bombalarınızın sesini boğacaktır. Katliamda hayatını kaybeden Politika Gazetesi sahibi ve yazı işleri müdürü Kemal Tayfun Benoğlu'nu da anarak saldırıda ölenlerin yakınlarına sabır diliyor, katliamın hesabını sorana dek mücadeleye devam edeceğimizi belirtiyoruz.
Devlet Demiryolları çalışanları da valilik binasına yürüdü. Bombalı saldırı alkış ve ıslıklarla protesto edildi. Avcılar'da da Ankara'daki katliam protesto edildi. Hain saldırıda yaşamını yitiren üniversite öğrencisi Dicle Deli ve Binali Korkmaz için düzenlenen yürüyüşe Avcılar Belediye Başkanı Handan Toprak Benli de katıldı. Yurt genelinde de protestolar vardı. Antalya, Diyarbakır, Muğla ve Marmaris'teki protesto yürüyüşlerinde polis müdahalesi vardı. Polisin biber gazı ve tazyikli suyla müdahale ettiği eylemlerde gözaltına alınanlar oldu.
Marmaris'te bombalı saldırıyı protesto eden grup AKP ilçe binasına çelenk bırakmak istedi. Polisin barikatını açmak isteyen grupla geçişlerine izin vermeyen polis arasında gerginlik çıktı. Bolu ve Kütahya'daki eylemlerde ise karşıt görüşlü iki grup karşı karşıya geldi. Bolu'daki eylemlerde yürüyüş yapan grup slogan atarak geçtiği sırada bir esnaf neden Türk bayrağınız yok diye bağırdı. Esnafın tepkisine protestoda bulunanların karşılık vermesiyle tansiyon bir anda yükseldi, araya polis ekipleri girdi. Polis bir yanda esnafı sakinleştirdi, diğer yanda da protestoda bulunanları. Neyse ki gerginlik büyümeden önlendi. Kütahya'daki protestolarda ise gerginlik daha da yukarı taşındı. Yaklaşık 100 kişilik grup sloganlarla yürüyüşe geçti. Basın açıklamasının yapıldığı sırada başka bir grup kahrolsun PKK sloganları attı. Bu sloganların ardından gruplar arasındaki sözlü atışma yumruklaşmaya dönüştü. Kavgayı güçlükle yatıştıran polisin grupları dağıtmasının ardından olaylar sona erdi.